Herkese selam sevgili gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte kimyasal türler arası 3. dersiyle birlikteyiz. Bilgi Sarmal yayınlarından bilgi notlarıyla birlikteyiz. Notlarımızı buradan konu anlatımlarımızı tamamlıyoruz ve arkasından sorularımızı çözüyoruz. Sizler de soru bankasını rahatlıkla çözüyorsunuz. Vakit kaybetmeden hızlıca giriş yapalım. Lewis yapısı bizim için önemli. Evet, şu an atomların Lewis yapısından bahsediyor olabiliriz ama atomların Lewis yapısını bilen bir kişi rahatlıkla bileşiklerin, yani kovalent ve iyonik yapılı bileşiklerin Lewis yapısını anlamlandırabilir. Lewis yapısı ne? Kısaca bir bakalım. Öncelikle bir elementin sembolü ve elementin son katmanındaki elektron sayısı bizim için önemlidir. Bakın önce diyor ki size Lewis yapısı çizilirken sırasıyla aşağıdaki adımlar izlenir. Özet. Atomun ya da iyonun katman elektron dizilimi yazılır. Aşağıda mesela azot atomu var. Katman elektron dizilimi 2,5. Son katmanındaki elektron sayısı bulunur ki bu son katmanındaki elektron sayısı nötr bir atomsa değerlik elektron sayısına eşittir. Daha sonra elementin sembolünü yazarız ve etrafına 4 tane elektronu tek tek yerleştirdikten sonra kalan elektronları da etrafına yerleştiririz ve bu sayede etrafında kaç tane tekli nokta kaldığını buluruz. Helyum bizim için bir istisna. O yüzden helyumu sona bırakıyoruz. Hidrojenin katman elektron dizilimi 1. O zaman hidrojenin değerlik elektron sayısı 1'dir. Sembolünü yazarız ve etrafına bir tane nokta koyarız. Lityum 2, 1. Değerlik elektron sayısı 1. O zaman lityumun sembolünün etrafına tek bir nokta koymamız lazım. Berilyum değerlik elektron sayısı 2 olduğundan dolayı berilyumun sembolünün etrafına 2 tane değerlik elektronu tek tek yerleştiririz. Borda ise değerlik elektron sayısı 3. Borun etrafına 1, 2, 3 tane elektronu tek tek yerleştirdik. Karbon 4. Değerlik elektron sayısı 4. Zaten biz ilk 4 elektronumuzu sembolümüzün etrafına tek tek şu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. 5. elektronumuz olsaydı bu sefer elektronlarımızı çift haline getirirdik ki azotun değerlik elektron sayısının 5 olmasından dolayı 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde koymamız gerekir. Oksijen değerlik elektron sayısı 6. Sembolümüzün etrafına 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı koyduk. Florda değerlik elektron sayımız 7. Sembolümüzün etrafına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neon bir soygaz. Soygaz olduğuna göre demek ki neonda tekli elektron bulunmaması lazım. Çünkü tekli elektronu kadar elementler bağ yapar.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Hakikaten de tekli elektron yok. İşte soy gazlarda tekli elektron yoksa bizim helyumumuzun da değerlik elektron sayısının 2 olmasından dolayı etrafına koyacağımız elektronları tek tek değil bir çift şeklinde koymamız gerekiyor. İyonların Lewis yapısı. Peki bu elementleri iyon haline çevirsek. Örneğin magnezyum 2 tane elektron verse. Magnezyumun nötr haldeki elektron dizilimi 2, 8, 2'dir. Magnezyum 2 elektron verdiğinde son katmanında elektron kaldı mı? Hayır, kalmadı. O zaman magnezyumun son katmanında elektron kalmadıysa etrafına nokta koymaya gerek yok. Sadece yüküne artı 2 yazmak yeterli. Mesela eksi olan bir şey seçelim. Azot. Azotun yükü eksi 3 olsun. Katman elektron dizilimi 2, 5. Azot 3 elektron almış. O zaman azotun buradaki 5'ini sileriz. 3 elektron aldığı için 8 olur. Peki azotun son katmanındaki elektron sayısı bitti mi? Hayır, bitmedi. O zaman azotun etrafına önce nötr haldeki 5 elektronunu yerleştirdim. Sonra dışarıdan 3 elektron almış ve kendini 8'e tamamlamış. Yükü de eksi 3 olduğu için köşeli parantez içerisine aldım ve sağ üst tarafına eksi 3 yazdım. Yine eksiyle devam edelim. Örneğin kükürt. Yükü eksi 2. 2, 8, 6. Ama 6 değil 2 elektron aldığı için yükünü ne yaptık? Son katmanını 8 yaptık. Yani kükürdün etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6 elektron vardı. 2 elektron daha aldı ve son katmanını 8'e tamamlamış oldu. Negatif bir şey, bir sayı yükün üzerine geldiği için, elementin üzerine geldiği için, noktaların üzerine geldiğinden köşeli parantez içerisine aldık ve sağ üst tarafına eksi 2 yazdık. Örneğin lityum artı 1 olsun. 2, 1. Peki bu son katmanındaki bir elektronunu vermiş. Son katmanında elektron kaldı mı? Hayır, kalmadı. O zaman lityumun etrafına hiç nokta koymayıp sadece artı 1 koyuyoruz. İşte aynı mantık çerçevesinde başka iki tane elemente bakalım. Kalsiyum artı 2. 2, 8, 8, 2. Son katmanındaki 2 elektronu verdi. Son katmanında elektron kalmadığı için sembolün etrafına nokta koymadık ve sağ üst tarafına artı 2 yazdık. Örneğin klor eksi 1. 2, 8, 7. Yalnız bu 7'yi siliyorum çünkü bir elektron aldı. Bu yüzden son katmanındaki elektron sayısı 7 değil artık 8 oldu. O zaman klorun etrafına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta koymuştuk. 8.si de geldi. Yükü de eksi 1 olduğu için sağ üst tarafına eksi 1 yazdık.
Başka bir şey. Örneğin oksijen eksi 2. 2, 6 yazacaktık ama 6 yazmıyorum çünkü 2 elektron aldığı için 8. Yani elektron alanların son katmanlarındaki elektron sayıları 6'dan şu an olduğu gibi 8'e çıktığı için etrafına 8 tane noktayı koyunca sağ üst tarafına da yükünü koyuyoruz. Ama alüminyum artı 13'te olduğu gibi, yani artı 3 elektron vermiş yapıda olduğu gibi son katmanındaki 3 elektronunu verince artık son katmanında elektron kalmadığından etrafına nokta koymuyoruz. Sadece yükünü artı 3 yazıyoruz. Aynı mantık çerçevesinde ilerlediğimizde hidrojende dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hidrojen 1'di. 1 elektron aldığı için değerlik elektron sayısı 1'den 2'ye çıktı. Yani hidrojenin son katmanındaki elektron sayısı 2 oldu ama hidrojen helyuma benzediği için etrafına 2 tane noktayı bir bütün şeklinde koymayı unutmuyoruz. Karbon eksi 4 olsa 2, 8. Karbonun etrafına yine 8 tane nokta koyuyoruz. Ve sağ üst tarafına eksi 4. Flor eksi 1 olsa 2, 8. Florun etrafına 8 tane nokta koyacağız. Ve sağ üst tarafına eksi 1 yazıyoruz. Sodyum artı 1, 2, 8. Son katmanındaki bir elektronunu flor sodyum verdi. Sodyum bir elektron verdi. Etrafında nokta kalmaz. Artı 1. Fosfor eksi 3. 2, 8, 8. Fosforun sembolünün etrafına 8 tane noktayı koyuyorum. 8 noktayı koyduktan sonra sağ üst tarafına da eksi 3 yazıyorum. Yani elementlerin elektron alıp vermeleri sonrasındaki yükleri ne göre son katmanlarındaki elektron sayılarını belirledik ve böylelikle de iyonların da artık Lewis nokta yapılarını yazmış olduk. Şimdi burada da yine benzer örnekler var. Bu benzer örnekleri bir önceki derste de kısmen ifade etmiştim. O yüzden buradan da bakarak rahatlıkla tekrar edebiliriz. Şimdi örneklerimize gelecek olursak. Lewis elektron nokta gösterimlerinde her bir değerlik elektronu bir tane nokta ile gösterilir. Dördüncü elektrondan sonrakiler ise eşleştirilerek gösterir. Bize Lewis yapısı yanlıştır diye sorulmuş. Bor 2, 3 diye açılır. Şimdi bor 2, 3. Son katmanında 3 tane elektron var. Yani değerlik elektron sayısı 3. Ama borun etrafında 5 nokta konmuş. Bu yüzden yanlış. Oksijen 2, 6. Değerlik elektron sayısı 6. Etrafına 6 tane nokta konması lazım. Evet, 4 tanesi tek tek konduktan sonra diğerleri çift konulmuş. Bu yüzden doğru. Birinci öncül ise bizim için yanlış. Magnezyum 2, 8, 2. Son katmanında 2 tane elektron var. Bu yüzden değerlik elektron sayısı 2. Tam da 2 tane noktayı tek tek koymuşlar. Bu da doğru. Cevabımız yalnız 1. A şıkkı olur.
Lewis elektron nokta gösterimi şeklinde olan bir elementin proton sayısı aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? X'in etrafına bakalım. X'in etrafında kaç tane tekli nokta var? 7 tane tekli nokta var. O zaman bu elementin değerlik elektron sayısının 7 oluyor olması lazım. Şıklarda hangisinin değerlik elektron sayısı 7? 2, 5, 2, 7, B şıkkında gördük ama yine de hepsine bakıyorum. 2, 8, 1, 2, 8, 4 elektron dizilimlerine bakıyoruz ve son katmanlarında 7 değerlik elektron sayısına sahip olan sadece B şıkkı var. Bu yüzden cevap B olur. Aşağıdaki verilen iyonlardan hangisinin Lewis nokta gösterimi yanlıştır? Hidrojen. Hidrojen bir elektron aldığında kendini helyuma benzetir. Kendini helyuma benzettiği için hidrojenin etrafından elektronları bir çift olarak bir bütün olarak koyarız ve sağ üst tarafına -1 koyarız. Yani A şıkkı doğru. Berilyum 4, 2, 2 diye açılır. Berilyum son katmanındaki 2 elektronunu vermiş olsaydı son katmanında elektron kalmamış oluyordu. Bu yüzden berilyumun etrafına nokta koymaya gerek olmayacaktı. Oksijen 8. Yükü eksi 2 olsaydı 2, 6 dışarıdan 2 tane elektron aldı. Son katmanındaki elektron sayısı 8 oldu. Bu yüzden oksijenin etrafına 8 tane noktayı koymamız gerekirdi. Sonra da sağ üst tarafına eksi 2 koymak gerekirdi. Aslında 2 sayfa önce ben hepsini, tüm ihtimalleri tek tek yapmış bulunmaktayım. Bu yüzden doğru. Azot 7. Yükü eğer artı 1 olsaydı 2, 5 diye açılan bir şeyde 5 olan elektron sayısı 4 olacağı için etrafına 4 nokta konulması gerekirdi. D şıkkı doğru. Alüminyuma baktığımızda ise alüminyumun atom numarası 13, 2, 8, 3 diye açılır. Son katmanındaki 3 elektronunu verseydi son katmanında elektron kalmadığı için etrafına nokta koymazdık. E şıkkı da doğru olurdu. Cevabımız bu durumda B şıkkı olur. Çünkü berilyumun etrafında nokta kalmıyor. Nötron sayısı proton sayısından 3 fazla olan 37 kütle numarasına sahip atomun Lewis elektron gösteriminde kaç tane eşleşmemiş elektron bulunur? Yani tekli elektron bulunur diyor. Bu elementimiz X olsun. Nötron sayısı proton sayısından 3 fazlaymış. O zaman nötronu A artı 3 olsun. Protonu da A olsun. Kütle numarası da 37'ymiş. İşte burada A ile A artı 3'ün toplamının 37 olması için A'nın kaç olması lazım? 17. O zaman X'in 17 proton sayısı varsa elektron dizilimi 2, 8, 5'tir. X'in sembolünün etrafına 2, 8, 7'dir. Toplam 17 olması lazım. Etrafına 7 tane nokta koymak lazım. 4, 5, 6, 7. Kaç tane? Bir tane eşleşmemiş elektron bulunur. Cevabımız A şıkkı olur. Bazı atomlara ait bağlayıcı olmayan elektron çifti sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre bu atomlardan hangilerinin bağlayıcı olmayan elektron çifti sayıları doğrudur? Örneğin fosfor 2, 8, 5. Değerlik elektron sayısı 5 olduğu için fosforun sembolünün etrafına 3, 4, 5 tane noktayı koyduk. Kükürt 2, 8, 6. Son katmanında 6 tane olduğu için kükürdün etrafına 4, 5, 6 tane noktayı koyduk. Burada bağlayıcı olmayan elektron çifti, yani bağ yapmayan elektron çifti soruluyor. Yani kısacası çiftleri soruyorlar bize. Çünkü tekliler bağ yapımına katılır ama çiftliler bağ yapımına katılmaz. Örneğin klorda da 2, 8, 7 diye açtığımızda değerlik elektron sayısı 7 olduğu için klorun etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane noktayı koyduğumuzda etrafında 1, 2, 3 tane çift vardır ve bu çiftler bağa katılmaz. Bakıyoruz 1 uyuşuyor, 2 uyuşuyor, 3 uyuşuyor. O zaman cevabımız 1, 2, 3 C şıkkı olur. Her tekli nokta bağ yapımına katılır ama her çiftli nokta bağ yapımına katılmaz. İşte burada bağ yapımına katılmayanlar bize soruluyor. Oksijen ve magnezyum elementleri arasında magnezyum oksit bileşiğinin Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? Bu bir sonraki konu için kısmen hazırlık. Oksijen bizim için elektron dizilimi 2, 6'dır. Oksijen dışarıdan kaç elektron alma eğiliminde? 2 elektron alma eğiliminde. Oksijen bu 2 elektronu aldığında oksijenin etrafında 6 nokta varken artık kaç nokta var? 8 tane nokta var. Yani oksijen bileşik yapımında böyle bir iyon haline dönüşebilir. Ama magnezyuma baktığımızda 12, 2, 8, 2 diye açılır. Magnezyum son katmanındaki 2 elektronunu verir ve yükü ne olur? Artı 2 olur. Yani magnezyumda magnezyum artı 2 olması lazım. Magnezyum magnezyum artı 2 olması gerekiyorsa dikkat edin, A ve B şıklarını eledim. D şıkkını eledim. Magnezyumun sembolün etrafında nokta olmaması gerektiğinden dolayı E şıkkını da rahatlıkla eleyebiliyorum. Ki oksijene bakarak da bir şeyleri eleyebilirdik. Ama C şıkkında hem magnezyumun yükü artı 2 etrafında nokta yok, hem oksijenin yükü eksi 2 etrafında 8 tane nokta var. O zaman cevabımız C şıkkı olur diyorum. Ve bununla birlikte bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.